Herkese merhabalar. Smyrna'dan İzmir'e Kentin Gündemi programını bugün Çeşme'ye bağlı Germiyan Köyü'nde yapıyoruz. Germiyan Köyü'nde bir köy kahvesinde. Yanımda konuğum Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü eski öğretim görevlisi Engin Önen var. Hoş geldiniz hocam.
Sağ olun. Siz hoş geldiniz Çeşme'ye.
Hoş gördük. Ben hemen konuya girmek istiyorum. Yarımada'da ne oluyor?
Evet, maalesef Yarımada bir süredir çok ciddi saldırılar altında. Aslında İzmir'in çok özel bir bölgesindeyiz şu anda. Yani Karaburun, Çeşme, Urla o kadar ekolojik açıdan, tarihsel açıdan o kadar değerleri olan bir yer ki ama bir süredir biz bu değerleri anlatmak, bu değerleri üzerinden bir takım şeyler üretmek yerine burada ranta dayalı bir takım saldırılarla karşı karşıya kalıyoruz. Çok yoğun bir taş ocağı faaliyeti var. Bütün dağlarımız, tepelerimiz dev kanatlı rüzgar enerji santralleriyle doldu. Şimdi de köyün içine girmeye başladılar güneş enerji santralleri. Balık çiftlikleri koylarımızı işgal etmeye başladı. Şimdi bu klasik kalkınma ideolojisi hep buna şöyle karşı çıkıyor. Ya işte balığa ihtiyacımız var, enerjiye, temiz enerjiye ihtiyacımız var, taşa. Evet, kabul. Ama bu yalan. Yani şöyle yalan. Bir planlama, oradaki yaşam alanlarını koruma şeyinden uzak yatırımlar bunlar. Yani tamamen bu yatırımlar, bu yoğunluk buradaki ekolojik dengeyi hiç gözetmeyen bir anlayışla yapılıyor. Minimum maliyet, maksimum kar. Yani nerede en kolay inşa ederim, nerede en çok para kazanırım, buna yönelik bir faaliyet ama idarenin burada büyük kusuru var. Yani Germiyan'a 2 tane, 3 tane, işte Karaburun'a 5 tane, 10 tane ama bir yeter demiyor. Yani bütün bu yarımada için mühendis arkadaşların yaptığı hesaplamalara göre 2 tane taş ocağı bölgenin ihtiyacını karşılıyor.
Karşılığı.
Ama 14 tane faaliyet gösteriyor. Sadece 4 tane Germiyan'da ruhsat verildi. Yani o kadar kötü bir idari teşkilat var ki Çevre Müdürlüğü diye. Yani kuruluş itibarıyla çevreyi korumakla görevli bir kuruluş. Şu karşı biz çevreyi savunur.
Korumak zorunda kalıyor.
Sürekli onlara dava açıyoruz yani. Evet.
Hocam buradan hemen şeye geçelim mi?
Evet.
Özellikle her seçim döneminde mega projeler, işte çılgın projelerden bahsedilir.
Aynen.
Son dönemde de İstanbul'da bir kanal projesi var. Ama biz İstanbul'daki kanal projesini bir tarafa bırakarak aynı projenin benzeri Çeşme Kanal projesi var. Bu konuya girebilir miyiz?
Evet. Gireriz çünkü çok dertliyiz bir Çeşmeli olarak. Çünkü bakın Çeşme'deki de bir ara Kanal Çeşme diye anıldı ama sonra o ismi değiştirdiler.
Evet.
Çünkü İstanbul'daki Türkiye'ye mal oldu tepki bakımından İstanbul Kanal Projesi. Şimdi Çeşme az önce dediğim gibi yarımada ve küçük küçük işte falanca köy filanca köy saldırılarının dışında toptan bir şeye gidiyor şu anda. Bir nitelik değişimine gidiyor. Bu Çeşme Projesi diye anılan Turizm, Kültür ve Turizm Bakanı'nın yönettiği, Ticaret Odası'nın partner olduğu, bizim Büyükşehir'le ilçe belediyesinin de yakınında durduğu bir proje. Ne yazık ki buna ben çok üzülüyorum gerçekten de. Çünkü bu proje yani ne turizm projesi ne böyle bölgeyi ihya edecek bir proje ama böyle bir ideolojik pompalama var. Yani 12 ay turizm olacak, herkesin malı değerlenecek falan, böyle bir şey yok. Bu aynen dediğiniz gibi İstanbul Kanal Projesi'nin motivasyonuyla hareket eden bir şey. Nedir? Bu iktidar maalesef normal sektörleri, tarım, sanayi, hizmetler bunlarla ilgili bir koordinasyon, destekleme, gelişme umudunu kesmiş, tamamen inşaat ve emlak işleriyle götürüyor.
Hı hı.
Ve bütçe açığı, büyük obur bir iktidar var çünkü. Bunu karşılamak için de bir süredir eski liberal iktidarlar biliyorsunuz liberalizmle meşrulaştırarak kitleri satıyorlardı.
Evet, evet. Şimdi kitler kalmadı.
Ayak bağı diye kalmadı, arazi satıyoruz.
Evet.
Yani tercümesi bu. Yani arazi planlıyoruz, buraya kanal açacağız, satıyoruz. Çeşme'ye proje yapacağız, satıyoruz. Yani Çeşme projesi biliyor musunuz? Çeşme Yarımadası'nın %55'inin satışını içeren bir şey. Turizm değil, emlak projesi.
Ama Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy der ki biz tamamen kamu arazileri üzerinden bu işi yapacağız diyorlar.
Harika. Şimdi başlangıçta şöyleydi. Bu mühendis arkadaşların yine yalancısıyım hesaplamışlar. 22 bin futbol sahası <laughs> büyüklüğünde bir yer, bölgeden bahsediyoruz. Bunun içinde yaklaşık %2'lik de özel mülk var. Şu tesadüfe bakın ki o özel mülkler de yine iktidara yakın iki holdingin büyük bir bölümü. Yani isim vermeyeyim. İki tane holdinge ait büyük birkaç tane arazide Alaçatılı yerli hemşerilerimizin.
Hı hı. Evet.
Şimdi ilk başta bunların da kamulaştırmasını içeren bir projeydi bu. Ve kamuoyunda da şöyle tartışıldı. Kamulaştırma üzerinden tartışıldı. Antipatik gelince tamam özel mülklere dokunmuyoruz, hazine arazileri üzerinden gidiyoruz. Ama burada o kadar kötü bir oyun var ki sanki hazine arazileri sarayın babasının malı.
Malıymış gibi.
Onlar kimin? Onlar da halkın malı.
Onlar da halkın malı.
Yani özel mülk tam tersi.
Benim özel mülküm varsa, onun hakkında mülkiyet tasarrufuna sahipsem ben hukuki haklarımı savunurum.
Evet.
Hazine arazisini kim savunacak?
İşte bütün mesele de orada herhalde.
Yani tabii ki yani bu işin vehametini ortadan kaldırmıyor ki, tam tersi artırıyor.
Hocam ben hemen buradan şuna girmek istiyorum.
Lütfen.
Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy bir bilgilendirme toplantısı yapıyor. Ama bilgilendirme toplantısı ne hikmetse AKP il binasında il yöneticilerine yapıyor.
Her ay geliyor. Her ay. Evet.
Bunun altında yatan ne olabilir?
Artık parti, il, tek adam bunlar eski normal koşullarda değiliz. Yani eskiden de ne kadar normalde ayrı ama bir tek adam rejiminde artık bunların böyle insanları şaşırtmıyor. Yani partnerler üzerinden gidiyor. Ticaret odasını sivil toplum olarak anlatıyor. Sivil toplumun desteğini aldık. Nereden? Bütün ilgili mühendis, mimar odalarını hepsini devre dışı bıraktılar.
Evet.
Onlar karşı çıkıyor diye.
Her şeyden öte Germiyan halkını da karşılarına alıyor.
Bütün Çeşme halkında biz bununla ilgili Urla'da çok kapsamlı bir toplantı yaptık.
Çeşme halkını da alıyor. Evet.
Sivil toplum oradaydı. Yani sivil toplum menfaat grubuyla sivil toplumu karıştırıyor Sayın Bakan.
Kesinlikle.
Yani işte bak diyor desteğini aldık. Tabii ki ticari beklentileri olanlar var. Buradan menfaat beklentisi olanlar var. Onun için bir de halk arasında bu bizim toplumun reaksiyonlarını biraz kırmak için parti teşkilatını bilgilendiriyor. Bak bunu öne çıkarın. Biz mülkiyete dokunmadık falan. Ya burada mülkiyet kutsaması üzerinden Çeşme'yi koruyamayız.
Aynen öyle.
Yani özel mülkü olanlar ona sahip çıkar. Ve
Hocam birçok şey yaptınız. Eylem etkinlikler yapıyorsunuz.
evet, evet çok sayıda.
Burada da Yarımada'daki köylüler de yaşayanlar da size destek veriyorlar.
Germiyan'da da, Urla'da da. Evet, evet.
Bir de açtığınız hukuk davası var.
Evet.
Hukuk davasına da girebilir miyiz hemen?
Tabii ki. Şimdi biz artık o kadar bu idarenin yanlışları yüzünden, bu ne diyelim, hep yatırımcıya kontrolsüz desteği yüzünden biz artık sürekli adliyeler koridorlarındayız. Sadece Germiyan halkı olarak 10. davamız için geçen gün yine duruşma salonundaydık. Ve şimdi bu dava, Çeşme projesiyle ilgili dava da şuna yönelik dava. Bir özel mülk sahipleri kendileri dava açtı. O ayrı ama o düştü şu anda dolayısıyla.
Evet. Hı hı.
Ama hazine arazilerinin bu bize göre gasp etmek doğru bir şey değil. Buna karşı açılan dava 8 tane meslek odası, yani çevre mühendisleri, işte jeoloji mühendisleri, şehir plancıları, mimar mühendisi, bunlar baro, tabip odası ve EGEÇEP olarak dava açıldı.
TMMOB bir bütün olarak. Evet. Evet.
Biz ayrıca 107 yurttaş olarak bu davaya müdahil olduk.
Bölgede yaşayan yurttaşlar olarak.
Evet, evet. Bir miktarda İzmirli arkadaşlarımız da var. Biz müdahil olduk. Şu anda o dava işte artık esastan görüşülmeye başlandı. Umarım bu idarenin hatası mahkemeden geri döner.
Şöyle söyleyeyim, ben tabii ki dönem dönem etkinliklerinizi izliyorum. Benim asıl merak ettiğim şu, Yarımada'daki yaşayanlar, özellikle de burada üretenler, köylüler bu harekete nasıl bakıyorlar?
Şimdi şöyle, çok herkesin aynı düşüncede olduğunu söyleyemem. Bu doğru değil, sosyolojik <laughs> olarak da doğru değil.
Mümkün değil.
Çünkü iktidar ve biraz da belediyeler ne yazık ki insanlarda bu şeyden, bu yağmadan, bu projeden pay alma umudu oluşturmaya çalışıyorlar. Yani size de bir şeyler düşecek umudu, arsalarınız, arazileriniz değerlenecek umudunu pompaladıkları için böyle herkes aynı şeyi düşünmüyor.
Değerlenecek.
Buralar zaten değerli. Buradaki hayat değerli, buradaki zeytin değerli, buradaki keçi koyun sürüleri değerli, buradaki deniz değerli, buradaki tarih değerli. Ama maalesef böyle bir umut yaydıkları için bazı kişiler de bundan beklenti oluşuyor. Bu zaten klasik kapitalist ya da kalkınmacı bir perspektiftir. Yani kapitalizm sadece sermayedarın yönettiği bir şey değildir. Sıradan insanlarda da menfaat beklentisi oluşturur. Buna dayanır. Onun için köylülerde biz tabii bu işe daha aktif bakan, daha bilinçli olarak bakan, daha kamucu bakan, daha işte insan hakları, doğa hakları üzerinden bakanlar çok net olarak karşıyız. İstemezlikçi değiliz.
Evet.
Ama bu isterikçiler yüzünden memleketimiz yaşanmaz hale geliyor.
Hocam ben şimdi bütün yurttaşlar, özellikle kentte yaşayan yurttaşlar bir süre sonra, yani emekli olduklarında inzivaya çekilmek istediklerinde Germiyan gibi köyler arıyorlar. Nasıl? İşte daha rahat yaşayabilecekleri, doğayla iç içe olabilecekleri yerler arıyorlar.
Kesinlikle.
Siz şimdi örneğin yıllarca Ege Üniversitesi'nde görev yaptınız, öğretim üyesiydiniz. Sonra bir süre sonra kendi doğduğunuz Germiyan köyüne geri döndünüz.
Evet.
Şimdi böyle bir köyde yaşamak, beklentiler nasıl, bize bir anlatır mısınız?
Ya şimdi bir süredir böyle bir trend var. Bu paradoksal bir şey ama. Şimdi bir yandan dediğiniz gibi köyden şehre gitmiş kişiler, özellikle eğitimli ya da emekliler de köyüme geri döneyim. O şehrin baskıcılığı, monotonluğu ve iticiliği yüzünden eskiden biz sosyolojide köyün iticiliğinden, şehrin çekiciliğinden bahsederdik. Şimdi tersi döndü.
Tam tersi oldu.
Şimdi biz geliyoruz. Kendi köylerimize geliyoruz. O hayatı, atalarımızın ayak izleri, doğayı hissetmek istiyoruz. Ama bir de metropolde yaşayan biraz tuzu kuru, geliri yüksek kişiler de buna Meylediyor.
Ayak uydurup geliyorlar.
Yani köy tekrar bir cazibe merkezine dönüyor. Zaten böyle bir dinamik var. Şimdi biraz da bu Çeşme projesiyle bağlantı bunu ilişkilendirmek istiyorum. Bu biraz daha üst gelir seviyesini İstanbul'da özellikle hareketli bir kesim var. Bir ayağı İstanbul'da, metropolde, bir ayağı kırda olmak isteyen. Bu proje biraz da o talebe yönelik bir rant üretme projesi.
Ama geri döndüğünde eski Germiyan'ı bulabiliyorlar mı? Asıl mesele burada.
Bulamıyor. Şu anda köy aslında birçok köy, Yarımada köyü maalesef köy karakterini kaybetti. Hem ekolojik olarak kaybetti hem kültürel hayat olarak kaybetti. Bu çok üzücü bir şey. Bir de işte bu taş ocakları, resler yüzünden tarihi kalıntılar, bir takım doğal değerler yok oluyor.
Taş ocakları.
Kuşların işte göç yolları değişiyor, arılar sorun yaşıyor. Her dağda tabela var, tehlikeli, girmek yasak diye. Yani köy hayatı eski cazibesini yitiriyor. Sürekli gürültü, bu reslerin çıkardığı gürültü, plansız bir yapılaşma. Bu yağma bu şekilde gidersek köyler cazibe merkezi olmaktan uzaklaşacak.
Hocam ben sohbetinizden çok zevk aldım. Gerçekten izleyicilerimizin de izlerlerken zevk alacaklarına inanıyorum. Bugün Smyrna'dan İzmir'e Kentin Gündemi programını Çeşme'ye bağlı Germiyan Köyü'nde çektik. Hocam bize köyde yaşananları, Çeşme projesini, Yarımada'daki sorunları aktardı. Daha yaşanabilir bir kentte, daha yaşanabilir bir yerleşim yerinde buluşmak üzere bizi izleyen herkese iyi günler diliyoruz.